Evet, şu an tiz değişimi yapıyoruz. Ali iki sefer dara. İki sefer dara ciğerim. Ali Ustam kolay gelsin. Yeter yeter. Yeter. Kaldır Ali Ustam. Durdu. Sal bakalım Ali Ustam. Evet, Ali Ustam şimdi tiz takacak. Evet, anahtarı çıkarttık. Evet, devam et Ali Ustam.
Merhabalar. Boğa kardeş, iyi misin? Tüs, tüs, tüs. Evet arkadaşlar, şu an takımı darıyoruz. Evet, sıfırdan kuyuya başlıyoruz şu an. Evet, suyu basıyor şu an. Evet, ilk kuyuya başladığımız hal. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok hızlı ve seri bir şekilde deliyor. Roter daha yukarıda, biraz aşağı inecek.
Evet, şu an deldik, kuyu tarıyoruz. Tarama sebebimiz de şu, kuyu göçmesin diye tarıyoruz. Evet, şu an tork anahtarımızı takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Öbür anahtardan böyle. Al gel bana öbür anahtarı. Bu tarafa ayarladın Ali. Evet, şu an takımımızı değiştirdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi tiz takacağız. Yeni bir tiz takacağız. Evet. Elle kaldırıyoruz biz bunu. Gördüğünüz gibi buraya takıldı. Üst tarafı takacağız şimdi. Evet. Şu an yivleyeceğiz. Teşekkürler. Evet, tizimizi taktık. Yeni bir tiz. Gördüğünüz gibi. Ha, bu kadar basit arkadaşlar yani. Ha, biraz da usta olmak lazım. Tabii biz yıllarımızı verdik. Tork kanatları burada durur sabit. Bir yere kaçmaz. Hani öyle zincirle mincirle hiçbir şeyle bağlamadık. Sadece araya bir aparat yaptık. Oradan aşağı düşmüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenin tuşuna, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Evet, bu twistimiz. Twistimizin çalışması için arada balatalar var. Normalde twistte fren balatamızda şurada sadece tutmak için şunun içinde balata var. Şunun içinde de ayrıca şu arada kupa balatalar var. Parça parça 5-6 tane balata var. Onun sayesinde twist tutuyor. Evet, şu mavi hortum diye ne diye sorarsanız biz bu hortumla yıkama yapıyoruz. Geldiğimiz kuyu kaç metre delersek en tabana kadar yıkıyoruz. Tertemiz temizliyoruz. Çakılıyoruz, borumuzu atıyoruz, çakılıyoruz, yıkamamızı yapıyoruz. Dalgıcımızı atıyoruz, ondan sonra kuyu teslim ediyoruz. Acı su varsa acı suyu ayırıyoruz, tuzlu su varsa tuzlu suyu ayırıyoruz. Bu şekilde sondajımızı yapıyoruz. Bu basit bir makine değil. Bunun mafsalları falan kamyon mafsalı gibi büyük, kalın. Böyle göründüğü gibi hafif bir makine değil. Bayağı kaliteli. Evet, biz bu tizleri elle kaldırıp indiriyoruz. Kamyon gibi makine kaldırıp indirmiyor. Sadece insan gücüyle çalışıyoruz. Bu tizler 65 kilo civarında. Evet, makinemiz kızakta. Bir saniye. Tam çekemedim. Kızağı gördünüz bak. Burada dolu demir var. Dolu demir içinde kızak gidiyor. Arka tarafta da normal U var. U'nun içinde gidiyor. Orayı da çekeyim de tam görünüyor. Bak U'nun içinde gidiyor roteri şeyi.
Evet, kirli bir malzeme deldiğimiz için 2 metre 10 santim aşağı yukarı 3-4 dakikada deldi 2 metreyi. Bu makine süratini vites değiştikleri size hızlandırıp düşürebiliyorsunuz. Fazla sürate de gerek yok, yani makine yıprandırmaya gerek yok. Evet, bu mengene sadece boru atarken kullanıyoruz. Sizleri takarken, sökerken kullanmıyoruz. Anahtar başlığımız olduğu için tor kanatları kendisi rahat bir şekilde söküyoruz. Evet, frenimiz de yavaş yavaş iniyor. Dikkat ederseniz görürsünüz. Evet, bu kuyuda acı su ve tuzlu su var. Bundan sonraki bir videoda da acı suyu, tuzlu suyu nasıl ayıracağımı onu detaylı bir şekilde anlatacağım. Çakıl neden atıyoruz? Çakıl atma sebebimiz suyu rahat çıkarsın, suyu süssün, dalgıcımız kum çekmesin. Kum çekerse dalgıcın fanları çabuk ölür. Aşağı yukarı bu halat sarıcı aşağı yukarı 20 ton çeker.
Birazdan siz nasıl takılır onu göstereceğim. Bu da elektrik kablomuz. Ta ileriden aldık. Aşağı yukarı 100-150 metre ileriden. Evet, sondaj matkabı ilk kuyunun açılacağı ilk matkap.
Muhammed abi.
Efendim abi.
Abi kazalım.
Tamam, alalım orayı. Evet. Sondajın ilk yapım hali.
Gel.
Yalnız bak yallah hepsini çek. Diğer şu babacanlar da çek, tamam mı?
Tamam. Yap.
Hemen burada
Gel.
Ya ne bağırıyorsun sen?
Ya vuracaksın ondan Şuraya bak şuraya.
Vuruyorum ben.